İstanbul'da yaşayan hayvansever bir öğretmenin komşularıyla arası evinde beslediği kediler yüzünden açıldı. Hatta iş mahkemeye kadar gitti. Çünkü komşuları 25 kedi besleyen öğretmenin dairesinden gelen koku ve gürültüden artık bıkmış durumda. Tüyleri ürperten bir başka iddia daha var. O öğretmenin ölen kedileri de çalıştığı okulun bahçesine gömdüğü öne sürülüyor.
Aa, kedinin gözü yok.
Kediler ölür ve biz ölen her şeyi gömeriz. Ölmüş kedilerimi evet ben okul bahçesine gömüyorum.
Kapıyı açamıyor, kokudan binanın içinde durulmuyor.
Bana misafir gelmiyor. Geldiğinde kokuyu aldığı zaman rahatsız oluyor. Yani nasıl oturuyorsunuz burada diyor.
Herhalde hayvan sevmiyorlar.
Kedilere karşı değil, hayvanlara karşı bir kötülüğümüz yok. Ama hani kokudan şikayetçiyiz.
Bir yanda kötü koku, diğer yanda gürültü. 25 kedisi olan kimya öğretmeni komşularını isyan ettirdi. Yetmedi, çalıştığı okulun bahçesini de kedi mezarlığına çevirdi.
Ölmüş kedilerimi evet ben okul bahçesine gömüyorum. Buna herkes, okulun bütün kameraları zaten tanık. Benim gizlediğim hiçbir şey yok.
İddiaya göre kimya öğretmeni kadın işte bu evde oturuyor ve 25 kedisiyle birlikte bu evde yaşıyor. Komşular onun evinden gelen keskin kedi kokusundan ve gürültüden şikayetçi.
Gece sabahın ilk saatlerine kadar sesten, gürültüden bizleri uyutmuyor. Bu yüzden ben işimden atıldım.
Kimya öğretmeni kendi çapında bunun için önlemler de almaya çalışıyor. Mesela işte bakın kapıya bir koku bırakmış.
Kendisi evinde baktığı 20-25 civarı kediyle harici bulduğu yaralı kedileri de getiriyor. Gece sabahın ilk saatlerine kadar sesten, gürültüden bizleri uyutmuyor.
İddiaya göre kimya öğretmeninin beslediği kediler evdekilerle sınırlı değildi. Okulun bahçesinde de çok sayıda kedi besliyordu. Ama işin ilginç tarafı evde ölen kedilerini de getirip okulun bahçesine gömmesiydi.
Benim hayvan öldürmem için benim Mars'ta falan yaşıyor olmam lazım. Biz kendini bilen insanlarız. Böyle cahil insanlarla muhatap olmamayı yeğlediğimiz için bunlar üstümüze geliyor zaten.
25 kedili öğretmenle komşuları mahkemelik oldu. Son sözü yargı söyleyecek. Hayvan mezarlığına dönen okul bahçesi de velileri tedirgin ediyor.